Evet, bu derse beraber artık daha önce de aslında örneklere başlamıştık. Yani bütün komutları diyelim, özellikleri böyle teker teker daha tekil örneklerle işledik. Ama bu derse beraber, yani bu bölümle itibaren böyle birden farklı özelliği, örnek komutları kullanacağımız biraz daha kapsamlı örnekler yapacağız. Bu derste de mesela ben size Pareto nedir ve Pareto nasıl yapılır, Pareto analizi, bundan bahsedeceğim. Şimdi bir örnek üstünden gidelim isterseniz daha kolay anlaşmak için. Müşteride, yani örneğin bir plastik bir parça üretiyoruz. Bir mutfak işte böyle kabı üretiyoruz. <clears throat> Müşteri bir sürü üretim yaptık böyle binlerce, yüz binlerce ve müşteri bize dedi ki yaptığı ben bütün bu kontrollerde yani 100.000 tane parça baktım. 3500 tane hatalı parça var. Ve ben bunları hepsinde hata tiplerine göre ayırdım. Örneğin mesela 10 tane hata tipimiz olsun. Tamam mı? Bu 10 tane hata tipine göre işte tip A diyelim ki işte rengi kötü, işte yani renk hatası var. Tip B'de işte plastikte delik hatası var, eksik baskı var vesaire vesaire. Şimdi Excel eğitimi olduğu için çok detaya girmeyelim. Her neyse, şimdi ben bunları sana işte birinci hatada tip D, ikinci hata işte tip D, atıyorum işte 12. hata tip C şeklinde ben sana göndereceğim. Senden de bir analiz bekliyorum dedim. Şimdi devam edelim. Biz bu hataları teker teker ilk başta kaç tane olduğunu falan biz bunu belirleriz de daha önemli bir şey var. Daha önemli bir şey var. Hangi hata tipine odaklanacağız? Hangisinden başlamamız lazım? Bu arada ben burada bu örnekleri hazırladım. Fakat tabii ki siz de hani beraber bunu şimdi yapacağız. Öncelikle şu hata tipimizi bir hani şimdi tip D'den kaç tane var, tip E hatasından kaç tane var teker teker saymak yerine şimdi ben bunu böyle seçiyorum. Hatta şöyle yapalım. Şurayı seçelim. Çünkü 3500 tane hata var. Aşağıya kadar inmeyelim. Ekleye gelip bir pivot table oluşturalım ve bu pivotumuzu mevcut sayfaya yapalım. Tamam mı? Mevcut sayfada mesela şurada olsun. Tamam diyelim. Burada bir pivot tablomuzu oluşturacağız. Diyeceğiz ki burada hata tipi buraya gelsin. Bakın hata tipi buraya geldi şu anda. Burada kontrol sırası. Yani şuradaki kontrol sırası. Ya da şöyle söyleyeyim. Kontrol sırasına gerek yok. Bunu atalım. Tamam mı? Hani hata tipini buraya getirdik ya. Şimdi bunları buraya bir de adetlerini yazdırmamız için yine tekrar hata tipini buraya getireceğiz.
Evet, birazcık yavaş çalışıyor ama oluyor. Her neyse. Bakın buraya şu anda hangi hatadan kaç tane şey geldi. Bu arada bu hata tiplerini saydırdık. Tamam mı? Yani C'yi sayacak. İşte D'den kaç tane var sayacak. Biz bunu buraya getirdik. Tamam. Peki şimdi bunları şöyle bir baştan aşağı sıralayalım. Hatta isterseniz şuraya hepsini seçip, hatta ilk başta hepsini seçmeyelim. Şunları bir baştan aşağı burayı kapatalım. Pivotun içinde diyelim ki bunları büyükten küçüğe sırala. Tip C en fazla, en çok hataymış. Buradaki satırın boş olmasının sebebi de, bu arada parantez içinde ben bunları anlatırken siz de ara ara durdurup benle beraber yapın. Tamam mı? Şimdi bunları seçelim. Şöyle buraya bir getirelim. Özel yapıştır diyelim. Ne yapacağız? Sadece değerleri getirsin. Tamam. Şimdi burası hata tipi. Burası da adet. Tamam. Şimdi şurayı getirdi. Hata tipi hangi hatadan en fazla işte C hatası var, en fazla sonra A hatası var vesaire çıktı. Hatta isterseniz şurayı da bir hani daha iyi görünüm olması için tablo olarak biçimlendirelim. Mesela şu tablom üst bilgileri içeriyor. Tamam diyelim. Tamam. Bu arada şuradaki filtre özelliği, filtre düğmesine ihtiyacımız yok. Dolayısıyla burada filtre düğmesine basıp bunu kaybedebiliriz. Şimdi burada kısaca bir Pareto'yu anlatmak lazım. Şimdi Pareto'ya gelelim. Çünkü hani grafiğimizi oluşturacağız ama Pareto ne? Pareto şu arkadaşlar. Şimdi bir sürü hatalarımız var. C hatası, A hatası, L hatası vesaire böyle gidiyor. Fakat bizim de kısıtlı bir imkanımız var. Kısıtlı sayıda elemanımız var. Dolayısıyla en az çabayla, ki 20'ye 80 olduğu için en az çabayla en çok etkiyi almak için bizim bir önceliklendirme yapmamız lazım. Yani şunu yaparsak bütün hatalara odaklanmak yerine sadece bu hataların en baştan başlayarak %80'ine odaklanırsak O zaman enerjimizi çok daha verimli kullanmış oluruz. Yani gidip de bu kadar hatanın içinde, yani şurada 3500 küsur tane, 4900, 3499'muş. Hatanın içinde 11 tane hataya, 14 tane hataya odaklanmaya gerek yok. Şimdi diyeceksiniz ki Pareto analize ne gerek var? En baştan başlarım. Fakat çok daha kompleks konularda bir Pareto analizi yapmanız gerekiyor. Tamam mı? Şimdi peki biz bunu nasıl yapacağız? Pareto analizine başlarken hatta birazcık daha şunu alalım şöyle. Tamam mı? İyice şunları bir kaybedelim. Şuraya bir gelelim. Tamam. Öncelikle şuraya bir toplam getirmemiz lazım. Formüller ya da bu arada İngilizce şeylerini söylemeyi unuttum ama yani bir pivotu kullandık. Ekle ya da insert'ten pivot table zaten. Onun dışında bir de şu anda formüller formülası. Burada bir sum diyelim. Özür dilerim. Topla ya da sum diyelim. Şuradaki hataları bir toplayalım. Tamam. 3499 tane bizim hatamız varmış. Tamam. Şu neden geldi açıkçası ben de bilmiyorum ama hiçbiri diyelim ya da tamam, okey. Tablo özelliği getirdiğimiz için tablonun orta birazcık yukarı çıkalım. Şimdi bu tablo özelliği ya. Eğer bu tablo olmasaydı böyle bir şey çıkmayacaktı. Bu Microsoft Office'in daha önceki versiyonlarda var mı bilmiyorum ama hemen altında mesela diyor ki bunun ortalamasını istersen alabilirim. Direkt toplamını alabilirim vesaire vesaire, böyle bir özelliği var. Her neyse şimdi uzatmayalım. Şimdi bir Pareto toplarken ilk başta bunların oranlarını bulacağız. Tamam mı? Yani 963'ün 3499'a oranı. Hatta isterseniz bunu da listeden kurtaralım. Çünkü formül daha böyle bir sanki kompleks hali, daha kompleks gözüküyor olduğundan gerek yok. Bu değer şeklinde buraya bunları aktaralım. Daha kolay olsun şunları görmeniz. Tamam, süper. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz Pareto yaparken? 963 buradaki hataları mesela 963'ün oranı 3499 oranını buraya yazacağız. Sonra bunun oranını buraya yazacağız. Sonra bunun oranını buraya yazacağız. Neden oransal şeklinde gidiyoruz? Unutmayın. Öyle bir şey ki %80'i bulduğumuzda, yani atıyorum tip C, A ve L hataları. Burada şunları toplaya toplaya gideceğiz. Ne zaman ki bütün hataların toplamının %80 olduğu zaman diyeceğiz ki tamam, diğer hatalara bakmaya gerek yok. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi şöyle yapalım.
Topla formülü. Tamam. Bölü diyelim. Sonra toplamı seçelim. Bakın toplamı seçerken unutmayın. Formül kullanacağımız için buraya sizin şu, çok affedersiniz, biraz bekleteceğim. Affedersiniz. Şimdi MacBook kullanıyorum. MacBook'ta şu artı işaretinin hücre sabitleme işi nasıl yapıldığını unuttum. Şimdi onu öğrendim. Devam edebiliriz. Şimdi tekrar topla yapalım şurayı. Burayı seçelim. Toplayalım bu. Sonra hemen hızlıca devam edelim. Burayı şu aşağıya böleceğiz. Ama buranın formül kullanacağım için hatta şurayı şöyle mi yapsak? Topla diyelim. Aynen. Şurayı seçelim ve eğer MacBook kullanıyorsanız CMD T işareti, yani Command T ile yapıyorsunuz ya da normal laptop kullanıyorsanız diğer markalarda yani Microsoft'ta F4. Şimdi Enter yaptığınız zaman burada %27'yi bulduk. %28'i bulduk. Şimdi şu ikisinin toplamını bulacağız ve buna böleceğiz. Bunu da şöyle yapabiliriz. Mesela eşittir. Tekrar topla diyelim. Tamam mı? Burayı seçelim. Bakın. Şimdi buradan buraya geldi ya. Buradan buraya gelsin her seferinde. Ama şu en baş sabit olsun. Hücre sabitleme. C diyelim. Tamam. Bölü. Sonra burayı bulsun. Burayı da sabit diyelim. Şimdi anladınız mı konuyu? Şimdi ben bunu aşağı çektiğim zaman burası sabit kalacak. Şurası aşağı inecek. Aynı şekilde bölü diyeceğim. Burası da sabit kalacak. Şimdi enter diyelim. Bakın burası %52 oldu. Şimdi formülü bir ilerletelim bakalım. Çalışacak mı? Bakın %63. Nereyi buldu? Bakın bu sefer burayı buldu. Hatta ben şu hatayı da yapayım. Şu umarım hücre sabitlemeyi anladınız neden böyle yaptığımı. Eğer hücre sabitlemeseydim aşağı çektiğimde mesela örneğin şuradaki kırmızı hücrede aşağı çektim ya, bu da gidecekti, burayı alacaktı ve formül hata verecekti. O yüzden neresi sabit kalıyorsa oraları bu şekilde sabitlememiz lazım. Her neyse devam edelim.
Bakın %79, %87. Şimdi hızlıca çekelim. Toplamı ne oldu? %100 oldu. Şuradaki hataları, bu hataları yok say diyebilirsiniz. Şunu da aynı şekilde. Tamam. Şimdi bunları da %28 vesaire neyse işte %100 bulduk. Hatta gerek var mı bu şekilde yapmaya? Neyse. Şimdi şunlardan bir grafik oluşturacağız. Şimdi tamam, mesela Pareto mantığında neydi? Şunu yapacaktık. Hataların hepsine odaklanma. Sadece şu dördüne odaklanman, bakın 10 tane yerine dördüne odaklanman zaten işin %80'ini çözüyorsun. Diğerlerine gerek yok. Ama bunu bir de grafikte görmek istersek, şimdi bunun iki tane yolu var. Şöyle bir oran diyelim. Tamam. Şurayı seçelim. Şimdi bir tane yolu direkt eğer sizde bu aktifse Pareto'ya çıkarmak. Bu Pareto'yu getirdiğiniz zaman şunu dersiniz. Hatta şuraya ekle, çiz, pardon affedersiniz. Ekle diyelim. Şuradan bir tane şey bulacağım. Çizgi istiyorum. Şunu biraz kalınlaştıralım. Genişlik şuradan 3 falan olsun. Tamam, güzel. Bunun da rengini kırmızı falan yapalım. Tamam. Kapatabiliriz. Şimdi Pareto bize ne diyor? Pareto diyor ki sen diyor %80'e kadar olan hatalara odaklan diyor. Yani buradan grafik diye baktığımızda grafik tam burada kesişiyor. Yani şu çizginin bu tarafındaki hatalara odaklanırsan sen bu işi çözersin diyor. Tamam mı? Yani Pareto. Pareto mantığı bu. Peki şimdi ben direkt şuradaki dataları seçtim. Pareto'ya tıkladım ve oldu yani benim datalarım. Ama bu olmaya da bilir. Yani bu özellik sizde yoksa şöyle yapıyorsunuz. İsterseniz bunu tekrar aşağıya alalım. Tamam mı? Tekrar şöyle bir getirelim aşağıya. Ha, affedersiniz, pardon. Bu sefer de ben yanlış yaptım. Şöyle diyeceğiz. Özel yapıştır diyeceğiz. Değerler olacak. Bu arada dikkat ettiniz mi? Mesela bir sürü şeyi kullanıyoruz artık. Bir sürü özellik kullanıyoruz. Tamam. Şimdi bunların hepsini bir seçelim. Ekle diyelim. Ekleden şurada bir Sütun grafiği oluşturalım. Tamam mı? Şimdi burada hem hata tiplerinin adetleri var hem de şurada oran var ama oran o kadar ufak ki görmüyoruz. Yani 963 bir de yanında 0.28 gibi bir değer var. Tabii bunu göremiyoruz. Şimdi bunu şöyle yapmamız lazım. Oranı seçiyoruz. Orandan bakın burada veri seçim ya da Format Data Series gibi bir şey olması lazım. Buraya tıkladığınız zaman burada birinci eksen yerine ikinci ekseni seçiyorsunuz. Bakın artık bunları böyle hani %28, hani %100 olacak şekilde olsaydı hani bu taraf hata adetleri oldu. Grafiğin bu tarafı da yüzde değerleri oldu. Ama böyle de saçma sapan bir grafik oldu. Yani böyle bir grafik olmaz. Böyle bir gösterim olmaz. Peki ne yapacağız? Bunu dedikten sonra tekrar burayı seçip bakın burada grafik türünü değiştir var. Grafik türünü ya da işte change graphic type gibi bir şey olması lazım. Buraya gelip hatta isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Yani bunu seçtikten sonra grafik tasarımı, grafik design'e gelip grafik türünü değiştire tıklayıp çizgiyi seçip tekrar buraya ilk çizgiyi seçerseniz bakın yani bu şekilde sizin Pareto, çok affedersiniz, Pareto grafiğiniz oluşur. Tamam. Bakın bir şeyde ne kadar çok şey öğrendik değil mi? Uyguladık diyelim. Şimdi her neyse isterseniz birazcık da şunu biraz görselleştirelim. Mesela şunu şöyle en tepeden seçip mesela şuradaki bir şeylerimize bakalım. Bence şu fena değil mesela. Şunu bir seçelim. Hakikaten güzel oldu. Onun dışında başka ne yapabiliriz? Mesela şunu da bakalım. Şimdi buna biçim derseniz bunların biçimlerini değiştiririz. Ama biçim değiştirmeyelim. Mesela grafik türünü değiştir. Verileri seç. Veri serisini şöyle yapalım. Aynen. Şu açık kalsın. Şuna gelelim. Aynen. Bakın. Herhangi bir grafiğin üzerine tıkladığınız zaman değiştirmek istediğimiz, yani demin birinci eksen, ikinci eksen falan dedik ya. Bakın şu boşluk genişliği var. Boşluk genişliklerine oynarsanız, çünkü datalar biraz kendinden çok şey yani. Birbirinden çok uzun. Heh. Aynen böyle güzel oldu. Hatta isterseniz bu grafiklerin Mesela ne bileyim düz çizgi olarak ya da dolgu, özür dilerim. Mesela dolgusunu değiştirelim. Dolgusunu mesela gradyan dolgu, düz dolgu, desen dolgu. Neyse artık yani bunların dolgusuz her neyse veya da otomatik. Neyse bu şekilde görselleştirebilirsiniz. Buraya da işte hata tiplerinin Pareto analizi dediğiniz zaman tam bir mühendislik çalışması yapmış olursunuz. Şimdi bu bölümün ilk örneği buydu. Lütfen aynısını uygulamaya çalışın. Sorunuz olursa da mutlaka yazın bana. Görüşmek üzere.